Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda ışık ünitesi ile alakalı sorular çözeceğiz. Evet, en son ışık konusuyla alakalı konu tekrarı yapmıştık. Şimdi soru çözelim arkadaşlar. Evet, ilk sorumuza bakıyoruz. Taha ve Mustafa mercekler konusuyla ilgili aşağıdaki iki kartı hazırlamıştır. Hazırlanan bu kartlardaki mercekler için verilen hangi bilgi yanlıştır? Taha ıraksak mercek, Mustafa yakınsak mercek demiş. Bakıyoruz çocuklar. Taha'nın merceği ışığı dağıtır diyor. Iraksak mercek ışığı dağıtır. Bu bilgi doğrudur. Kalın kenarlıdır çünkü. Mustafa'nın merceği düz ve küçük görüntü oluşturur diyor. Arkadaşlar, düz ve küçük görüntüyü oluşturan ıraksak mercekte hatırlarsanız ince kenarlı merceklerde düz ve büyük görüntü oluşurdu. Dolayısıyla arkadaşlar Bursa'daki ifade hatalıdır. Ceyhan'a bakıyoruz. Taha'nın merceği dürbünlerde kullanılabilir. Iraksak mercek kullanılabilir. Dürbünlerde kalın kenarlı mercek kullanılan dürbünler var. Mercek sistemleri olan. Mustafa'nın merceği orman yangınlarına sebep olabilir diyor. Doğru. İnce kenarlı mercekler ışığı topladığı için arkadaşlar orman yangınlarına sebep olabilir. O yüzden cevabımız Bursa olur kıymetli arkadaşlar. Hemen bir başka sorumuza geçiyoruz. Ali hipermetrop göz kusurunun sebebi ve bu kusurun düzeltilmesiyle ilgili aşağıdaki bilgileri defterine yazmıştır. Sebebi görüntü sarı lekenin önüne düşer diyor. Düzeltilmesi kalın kenarlı mercek diyor. Ali'nin yazdığı bilgiler için aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Arkadaşlar hipermetropta yani şu verilen özellikler miyopa aittir hatırlarsanız. Görüntünün sarı lekenin önüne düştüğü, kalın kenarlı mercekle düzeltildiği, hatta kum diye bir akrostiş vermiştik. Dolayısıyla verilen özelliklerin tamamı doğru ama miyopa ait. Ali hipermetroptan bahsetmek istiyor. O yüzden verilen bilgilerin tamamı maalesef hatalı oluyor. Arkadaşlar bir başka sorumuza bakıyoruz. Hazal mercekler konusuyla ilgili bir etkinlikte aşağıdaki görselleri ve bilgileri kullanmış. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. İnce kenarlı merceği şekil, evet şekil kalın kenarlı, ışığı dağıtır, düz ve küçük görüntü oluşturur. Burada da ışığı toplar, düz ve büyük görüntü oluşturur. Evet, bilgiler doğru, şekiller doğru, başlıklar hatalı. Bu iki başlığı yer değiştirmek lazım. O yüzden Denizli seçeneğimiz doğru olur arkadaşlar. Bir başka sorumuz. Asal eksene paralel gönderilen I ışık ışını K ve L merceklerinden geçerken M aynasından geri yansıyarak aynı yolu takip ederek geri dönmüştür. Buna göre hangileri kullanılan araçlar için doğrudur? K ve L ince kenarlıdır diyor. Bakıyorum mercek böyle gidecekken asal eksene yaklaştırmış. K ince kenarlıdır. Bakıyor, ışın böyle gidecekken mercek ışını böyle yaklaştırmış. K ince kenarlıdır. Işın böyle gidecekken asal eksene yaklaştırmış. L de ince kenarlıdır arkadaşlar hatırlarsanız.
Yansıttığına göre M aynadır. Kendi üzerinden geri yansıttığına göre arkadaşlar bu düz ayna olacaktır. K ve L ince kenarlı doğru. K merceğinin odak uzaklığı L merceğinin odak uzaklığından daha küçüktür diyor. Bakıyorum K merceğinin odağı, çünkü asal eksene ince kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen odaktan geçiyordu. Odak uzaklığı 1 birim K merceğinin. L için ise odaktan gelen paralel gidiyordu biliyorsunuz. L'nin odağı da 2 birim. Dolayısıyla K'nın odağı L'den küçüktür bilgisi doğrudur. 1 ve 2 doğru. M aynası çukur aynadır diyor ama M düz ayna olacak. Üçüncü bilgi hatalıdır. O yüzden cevabımız Bursa olur kıymetli arkadaşlar. Evet, hemen bir başka sorumuza geçiyoruz. Kırık cam ve şişeler yangın çıkardı diyor. İzmir'in Menderes ilçesine bağlı Şaşal mahallesindeki makilik alanında çıkan ve rüzgarın etkisiyle Gümüldür bölgesindeki ormanlık alana sıçrayan yangında şu ana kadar 800 hektardan fazla yeşil alan küle döndü. İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı ekipler 2 gün boyunca alevleri kontrol altına almak için yoğun çaba harcadı. Jandarma sabotaj ihtimaline karşı eğitimli köpeklerle yangının ilk çıktığı Deli Ömerli Köyü yakınlarındaki ormanlık alanda yaptığı incelemelerde yangının çıkış sebebi olabilecek içi su dolu pet şişeler ve kırık camlar buldu. Gazete haberinde yangına sebep olduğu düşünülen kırık cam ve şişeler için hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bulunan bu cisimler ayna görevi görmüştür. Ayna yansıtır. Bulunan bu cisimler güneş ışınlarını bir noktada toplayarak, şimdi oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz toplanan ışınlar ısıya dönüştüğü için yangına sebep olur. O yüzden cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Bir başka sorumuz. 6'ya bakıyoruz arkadaşlar. Tahsin ayna ve mercek kullanarak çevresinde gördüğü küçük canlıları daha büyük görmek istiyor, incelemek istiyor. Bunun için elindeki malzemelerle bir alet tasarlayacak. Bu alette aşağıda verilenlerden hangisini kullanırsa diğerlerinden daha büyük görüntü elde edilir. Şimdi arkadaşlar hem çukur ayna görüntüyü büyütüyordu hem ince kenarlı mercek görüntüyü büyütüyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla C seçeneğini seçmemiz en uygun olur deriz kıymetli arkadaşlar. Evet çocuklar, bir başka sorumuz. Kemal orman yangınlarının sebepleriyle ilgili araştırma yaparken aşağıdaki haber dikkatini çekiyor. Halk arasında orman yangınlarının sadece cam kırıklarından söndürülmeden atılan sigara izmaritlerinden kaynaklandığı yönünde eksik bilgilenme söz konusudur. Çünkü kısmen insanlar tükettikleri pet şişeleri çevreye atabiliyorlar. Pet şişede çok az da olsa kalan su şişenin kıvrımına göre uygun güneş açısını bulduğunda mercek görevi görerek ışığı bir noktaya odaklıyor ve ateşin çıkmasına sebep olabiliyor.
Bu haber kesitine göre aşağıda yapılan yorumlardan hangisinin doğru olduğu söylenebilir? A. Işınların bir noktada toplanmasının sebebi olarak içindeki su bulunan pet şişelerin kalın kenarlı mercek görevi görmesi demiş. Hatalı arkadaşlar. İnce kenarlı demesi gerekiyordu. B'ye bakıyoruz. İçinde su kalmadan çöp kutularına atılan pet şişelerin mercek görevi göremeyeceği bilgisi bu haber kesitinden çıkarılabilir. Hayır çocuklar. Öyle bir bilgi vermemiş ki bu pet şişe bile, yani içinde su olmayan pet şişe bile ince kenarlı mercek görevi görebilir arkadaşlar. Pet şişenin kalın bir tabakası olursa aynı cam gibi. C'ye bakıyoruz. Pet şişelerin içindeki su tamamen boşaltılmadan güneş ışığına maruz kalacak yerlere bırakılmaması gerekmektedir. Bunu söyleyebiliriz. Hani kesin değil ama söyleyebiliriz. Çünkü az önce de dediğim gibi belki pet şişenin boş hali de yangın riski çıkarabilecek. D. Pet şişede kalan su ince kenarlı merceklerde olduğu gibi ışığı dağıtarak kırmış demiş. Bu zaten yanlış arkadaşlar. Doğru cevabımız ne olur? Ceyhan olur. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Aren elinde bulunan K ve L mercekleri ve özdeş ışık kaynakları ile aşağıdaki deneyleri ayrı ayrı yapmıştır. Birinci deneyde asal eksene paralel gönderilen ışınlar mercekte kırıldıktan sonra şekildeki gibi K merceğinin odak noktasında toplanmıştır. İkinci deneyde asal eksene paralel gönderilen ışınlar ise mercekte kırıldıktan sonra L merceğinin odak noktası doğrultusunda dağılmıştır. Buna göre hangisinin cevabını kesin olarak söyleyemeyiz demiş arkadaşlar. Kullanılan merceklerin çeşitlerini anlarız değil mi? Biri ince kenarlı, biri kalın kenarlı. Merceklerin odak uzaklıkları arasındaki ilişkiyi buradan anlayamıyoruz. Bakarak anlayamıyoruz çocuklar. Değil mi? Kesin olarak söyleyemiyoruz. Evet. Yani şekil gerçi aldatabilir bizi. Şu mesafe fazla gibi, şu mesafe az gibi ama evet, gene de net bir rakam söyleyemeyiz. Miyop göz kusurunu düzeltmek için hangi merceği tercih etmeliyiz? Miyopta kalın kenarlı yani L merceği bu olur. Düz ve büyük bir görüntü oluşturmak için hangi mercek kullanılmalıdır? Tabii ki ince kenarlı mercek yani K merceği kullanılmalıdır. O yüzden B seçeneğini kıymetli arkadaşlar ne yapamıyoruz? Kesin olarak söyleyemiyoruz. Hemen bir başka sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Defne hipermetrop göz kusuruyla yaptığı bir araştırmada aşağıdaki görsellerin yer aldığı bir postere ulaşmıştır. Bu posterde herhangi bir göz kusuruna sahip olmayan normal bir göz, hipermetrop göz kusuruna sahip olan bir gözle karşılaştırılmış ve hipermetrop göz kusuru için kullanılması gereken mercek ile düzeltilmiş bir göz verilmiştir. Verilen poster ve bilgiler incelendiğinde yorumlarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi şekil 1'de gözün yapısında bulunan ince kenarlı mercek cismin görüntüsünü sarı lekede cisme göre ters olarak toplamıştır diyor arkadaşlar. Ne dersiniz?
Doğru değil mi? İnce kenarlı mercek olduğu için arkadaşlar ters olarak ne yapmıştır? Toplamıştır. Şekil 2'de bulunan göz merceğinin şekil 1'de bulunan göz merceğine göre odak uzaklığı daha azdır diyor arkadaşlar. Evet, şekil 2'de bulunan göz merceğinin odak uzaklığı daha azdır demiş ama daha fazla arkadaşlar. Çünkü daha uzak noktada kesiştirmiş bakın. Yani kesişim noktası merceğe göre daha bir fazla şuraya göre. 2 yanlış oluyor. Hipermetrop göz kusurunda cismin görüntüsü normal göze göre daha arka noktaya düşmüştür. Bu yüzden bu durumu düzeltmek için şekil 3'te kalın kenarlı mercek kullanılmıştır diyor. Şimdi ilk cümle doğru arkadaşlar. Görüntü sarı lekenin arkasına düşüyordu ama burada ince kenarlı demesi gerekiyordu. Kalın kenarlı dediği için üçüncü ifade de yanlış oluyor. Cevabımız yalnız 1 arkadaşlar. Çocuklar hemen bir başka sorumuza geçiyoruz. Cem merceklerin kullanım alanlarıyla yaptığı araştırma sonucu aşağıdaki posterleri hazırlamıştır. Posterde verilen aletler ve bilgiler incelendiğinde yorumlarından hangileri söylenilebilir? Evet, büyüteç. İncelenecek cisme belirli mesafelerden bakıldığında cismin detaylı ve daha büyük bir görüntüsünü alırız demiş. Evet. Fotoğraf makinesi. Makinelerle yapılan yakınlaştırma ve uzaklaştırma işlemleri için farklı mercek çeşitleri kullanılmaktadır. Kullanılan merceklerin odak uzaklıkları görüntü kalitesi açısından oldukça önemlidir. Evet. Şimdi 1'e bakıyoruz. Büyüteç ve fotoğraf makinesinin her ikisinde de ışığı bir noktada toplayan mercek çeşidi yer almaktadır. Doğru. İkisinde de var. Fotoğraf makinesinde bulunan ince kenarlı mercekler görüntüyü yaklaştırmak amacıyla kullanılabilir. Zoom yapma amacıyla kullanılabilir arkadaşlar. Doğru. Çünkü ince kenarlı mercek büyütüyor. 3'e bakıyoruz. Bütün fotoğraf makinelerinde sadece aynı odak uzaklığına sahip mercekler kullanılır. Yanlış arkadaşlar. Makineye göre değişir bu. Cevabımız 1 ve 2 olur. Evet, devam ediyoruz. Ebru öğretmen elindeki merceklerle aşağıdaki deney ve gözlemleri yapıyor. Yapılan deney ve gözlemlere göre öğrencilerden hangisinin yorumu yanlıştır? Gözleme bakıyoruz arkadaşlar. Şekildeki cisim yavaş yavaş merceğe doğru yaklaştırılıyor ve cisim odak noktasına kadar yaklaştırıldığında ters ve cisimden büyük bir görüntü oluşurken odağa geçtikten sonra düz ve büyük görüntü gözlemliyor. Burada bir sıkıntı gözükmüyor şu an için. Şekil 2'ye bakıyoruz. İkinci deneye bakıyoruz. Şekildeki cisim yavaş yavaş merceğe doğru yaklaştırılıyor. Cisim görüntüsü sürekli düz ve cisimden küçük gözlemleniyor. Tamam. Burada da sıkıntı yok. Hangisinin yorumu yanlıştır? Osman.
Birinci deneyde kullanılan mercek ince kenarlı mercektir ve ince kenarlı mercekle hem düz hem ters görüntü oluşabilir. Doğru çocuklar. Odağa geçince görüntü düzleşiyor çünkü. F'ye bakıyoruz. İkinci deneyde kullanılan mercek kalın kenarlı mercektir ve kalın kenarlı mercek ile her zaman cisimden daha küçük bir görüntü elde edilir. Buna da ulaşıyoruz. Her iki deneyde kullanılan mercekler aynı anda bir cihazda kullanılırsa cismin boyuna eşit ve düz bir görüntü oluşumu gözlemlenebilir. Doğru çocuklar. Çukur aynada düz ve büyük görüntü elde edersin. Bunu da kullanırsın. Bu görüntüyü küçültüyor biliyorsunuz. Düz ve eşit boya ulaştırabilirsin. Utku'ya bakıyoruz. Kağıda yazılmış küçük bir yazının daha büyük görünmesi ikinci deneydeki mercek demiş olmaz. Kalın kenarlı mercek görüntüyü büyütmez. O yüzden Utku hatalıdır deriz sevgili çocuklar. Hemen bir başka sorumuza geçiyoruz. Yapılan gözlemler ve grafikler için aşağıdaki yorumlardan hangisi söylenebilir diyor arkadaşlar. Burada yüzeyin normali kırmızı çizgi değil mi çocuklar? Normalden uzaklaşarak gitmiş. Demek ki Y daha az yoğun, Y'nin kırıcılığı daha az, Y'de ışığın hızı daha fazladır. Şimdi ışık X ortamından Y ortamına geçti, normale yaklaştığı için demiş, yanlış. Y ortamına geçerken normalden uzaklaşmış arkadaşlar. Sakın şurayı normal olarak almayın. Bakın yüzeye nerede değdiyse oraya dik çizeceğiz. Normal şu kırmızı çizgidir. O yüzden dikkat edin, böyle hatalar yapabiliyor arkadaşlarımız. Bursa'ya bakıyoruz. Ortamların kırıcılık özellikleriyle ışığın ortamdaki hızları doğru orantılı demiş ama bakıyorum kırıcılığı çok olanın hızı az. Ters orantılı, yanlış. Işık ortam kırıcılığı arttıkça aynı yolu daha yavaş alacağı için ışık hızı ile ilgili çizilen grafik doğrudur. Doğru, kesinlikle doğrudur arkadaşlar. C doğrudur. Cevabımız C olur. D'yi de kontrol edelim. Az kırıcı olan ortamdan çok kırıcı ortama geçen ışığın hızı azalacağı için her iki grafikte yanlış çizilmiştir diyor. Hayır, grafiklerde hata yok sevgili çocuklar. Evet, bir başka sorumuz, üçüncü sorumuz arkadaşlar. Yapılan deneylere göre hangileri doğrudur? Begüm ışığın soğurulması konusuyla ilgili yaptığı araştırmalar sonunda aşağıdaki deneyleri ayrı ayrı tasarlamıştır. Bu deneylere içerisinde aynı miktarda su bulunan mavi ve beyaz renkli özdeş bardakları kullanmıştır. Yapılan deneylere göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar, ikisini de eşit süre güneşte bırakmış. Birini güneşe koymuş, koyu renkli olanı, diğerini de engel koymuş önüne. Birinci deneyin sonunda mavi bardaktaki su daha sıcaktır. Çünkü mavi renkli bardak beyaz renkli bardağa göre ışığı fazla soğurur. Takdir edersiniz ki bu birinci bilgi doğru. İkiye bakıyoruz. İkinci deneyin sonunda beyaz bardaktaki su daha soğuktur. Çünkü beyaz renkli bardak ışığı daha çok soğurmuştur. Yanlış. Çok soğuran soğuk olmaz. Her iki deneyde de mavi renkli bardaklardaki suların sıcaklıklarını karşılaştırmak için verilen bilgiler yeterlidir diyor arkadaşlar.
Yeterli değil. Çünkü ışınların gelme açısı önemlidir. Mesafe çok önemli olmasa da ışınların gelme açısı önemlidir arkadaşlar. O yüzden buradaki bardakların sıcaklıkları aynı mı olur, farklı mı olur? Onu bilemeyiz arkadaşlar. Yani öğle vakti gelen ışınla değil mi? Akşam vakti gelen ışın aynı olmaz. O yüzden cevabımız Adana olur. Çocuklar, Newton çarkını hatırlıyorsunuz. Bu Newton çarkına göre arkadaşlar hangisi doğrudur diyor. Hızlı çevirdiğimizde beyaz gözüküyordu biliyorsunuz. Evet. Karton kısmında yer alan kırmızı, yeşil ve mavi ana renklerdir. Bu renklerin birleşimiyle beyaz renk oluşumu gösterilmiştir. Doğru. Çünkü bunlar birleşerek gözümüze yansıyor. Bunlardan yansıyan ışınlar. Çarkın dönme hızının değişmesi bize ulaşan ışın rengini değiştirir diyor arkadaşlar. Aslında bilgi doğru ama gözlemde bunu göremiyoruz. Değil mi? Yani hızı yavaşlatmamış. Karton üzerinde sadece kırmızı ve mavi renk olsaydı çevrilme sonrasında yine beyaz renk diyor. Olmaz arkadaşlar. 3 renginde olması şart. Kırmızı, yeşil ve mavi 3 ana rengin olması şart arkadaşlar. O yüzden cevabımız yalnız 1 olur. Evet çocuklar, bir başka sorumuz. İdil ışığın sorulmasıyla yaptığı araştırmalar sonucu iki özdeş cam kapta yer alan eşit miktardaki boyaları aşağıdaki gibi özdeş ışık kaynaklarının karşısına koyuyor. İdil hazırladığı deney kaplarında bulunan termometrelerin ilk sıcaklıklarının eşit olduğunu belirliyor ve ışık kaynaklarını aynı anda açıp bir süre bekliyor. Gerçekleşen deneylere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Her iki kapta yer alan termometrede aynı süre sonunda eşit sıcaklık artışı olması beklenir. Yanlış arkadaşlar. Koyu olan kısımda daha fazla olur. Deneylerde bağımsız değişken olarak boya miktarları kullanılmıştır. İki resim arasındaki tek fark boya miktarı mıdır, boyanın rengi midir arkadaşlar? Boyanın rengidir. O yüzden bu da yanlış. Koyu renklerin açık renklere göre daha fazla ışık soğurduğunu göstermek için bu düzenekler konulabilir. Şimdi oldu arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır. Her iki kaptaki termometrede eşit sıcaklık artışı gözlemlemek için birinci deneydeki kaba daha fazla siyah boya konulmalıdır diyor. Arkadaşlar bu da yanlıştır. Zaten koyu değil mi? İkisini de eşitlemek istiyorsak ikinci kaba da siyah koymamız lazım. O yüzden cevabımız ne olur? Ceyhan olur arkadaşlar. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. İsmail elindeki merceklerle ilgili aşağıdaki sistemi kurmuştur. Bu sistemde O merceğine gönderdiği ışının merceklerden geçiş şekildeki gibidir. Buna göre verilen bilgilerden hangisi kullanılan mercekler için doğrudur?
Bakıyoruz. Işın böyle gidecekken normalden uzaklaştırmış. Demek ki kalın kenarlı mercek var. Işın böyle gidecekken normale yaklaştırmış. Demek ki ince kenarlı mercek var. Yani O merceği kalın kenarlı, S merceği ince kenarlı. Önce bir bunu tespit edelim. Şimdi arkadaşlar O merceğinin odak uzaklığı. Bakıyorum odak doğrultusuna gelen paralel gidiyordu hatırlarsanız. Demek ki odak noktası O merceğinin odak noktası K noktasıdır. O zaman O'nun odak uzaklığı 1 birim. S'nin odak uzaklığı ince kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen odaktan geçeceği için N noktası da S merceğinin odak noktasıdır. S merceğinin odak uzaklığı da kaç birim? 2 birim. Dolayısıyla S'nin odak uzaklığı O'nun odak uzaklığının 2 katıdır desek yanlış olmaz. Buna göre 1. O merceğinin odak uzaklığı S merceğinin odak uzaklığının yarısıdır. Doğru. S merceği yakınsak yani ince kenarlı mercektir. Doğru. O merceği hipermetrop göz kusuru tedavisinde kullanılır diyor. Halbuki kalın kenarlı miyop da kullanılır. O yüzden cevabımız ne olur? Bursa olur kıymetli arkadaşlar. Hemen bir başka sorumuza geçiyoruz. Demir farklı renkli ışıklar kullanarak aşağıdaki deneyleri yapmıştır. Birinci deney cisimlere kırmızı renkli ışık göndererek renklerini gözlemlemiştir. İkinci deney cisimlere mavi renkli ışık göndererek renklerini gözlemlemiştir. Yapılan bu deneyler sonunda bazı cisimleri siyah renkte gözlemlemiştir. Buna göre yapılan deneylerin hangisinde hangi cisim siyah gözlemlenmiştir? Birinci deneyde L ve M diyor. Kırmızı gönderdiğimizde bu kırmızı gözükür. Bu siyah. Ana renk anlaşamaz çünkü, değil mi? Bu kırmızı gözükür, bu siyah. L ve N siyah gözükür ama L ve M demiş, yanlış. İkinci deneyde mavi gönderiyoruz. Bu mavi gözükür, bu siyah gözükür, bu da siyah gözükür. Anlaşamaz ana renkler çünkü. Bu gene mavi gözükür değil mi? Mavi ışığı yansıtacağı için. L ve M demesi lazım. K, L, M demiş. Yanlış. Birinci deney L ve N. Bu doğru olur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olur. Evet. Bir başka sorumuz çocuklar. Eren içerisinde optik araçlar bulunan K ve L kutularını aşağıdaki gibi asal eksene paralel ışınlar gönderiyor. K ve L kutularındaki araçlardan geçişi veya yansımasına göre aşağıda verilen hangi bilgi yanlıştır? K'daki ışınları topluyor, L'deki de dağıtıyor. Doğru mu arkadaşlar? Yalnız K'daki ışığı karşı tarafa geçirmiş. K'da mercek var. L'deki ışığı karşı tarafa geçirmemiş. L'de de ayna var çocuklar. Dağıtan ayna neydi? Çukur aynaydı. Toplayan mercek neydi? İnce kenarlı mercekti hatırlarsanız. K kutusunda ince kenarlı mercek bulunur. Doğru. L kutusunda aynanın odak uzaklığı K kutusundaki merceğin odak uzaklığına eşit olabilir. Hani olabilir, kesin konuşmuyoruz ama L kutusunda çukur ayna bulunmaktadır diyor arkadaşlar. Dağıtan çukur ayna değil. Neydi? Tümsek aynaydı. Değil mi çocuklar? L kutusunda tümsek ayna bulunur. Çukur ayna değil. Çukur ayna toplar çünkü. O yüzden C bilgisi nedir? Arkadaşlar hatalıdır.
K kutusundaki mercek orman yangınlarına sebep olabilir. Çünkü ince kenarlı mercektir diyoruz arkadaşlar. Evet. 9. sorumuz. Hemen bakıyoruz. Buna göre hangileri bu kırılma olayı için doğrudur diyor. Arkadaşlar çok kırıcıdan az kırıcıya geçerken normalden uzaklaşıyor biliyorsunuz. Gelme açısı kırılma açısından daha küçüktür diyor. Kırılma açısı daha büyük halbuki. Değil mi? Bakıyorum şekilden de anlaşılıyor. Gelme açısı küçüktür. Doğru. Gelme açısı burası. Değil mi? Kırılma açısı burası. Işık çok kırıcı ortamda az kırıcı ortama göre daha yavaş hareket eder arkadaşlar. Bu bilgi de doğrudur biliyorsunuz. Nasıl ki insanlar kalabalıkta yavaş hareket eder, ışık da öyle çok yoğun ortamda yavaş hareket eder. Işık gelme açısı büyütülerek gönderilirse kırılma açısı da küçülür diyor arkadaşlar. Hayır. Ne kadar büyük gelme açısı gönderirsen o kadar büyük kırılma açısı olacaktır. O yüzden 3. bilgiyi kabul etmiyoruz. Cevap 1 ve 2 olur. Çocuklar bir başka sorumuz. İnce kenarlı mercekler ışığı bir noktada toplarken kalın kenarlı mercekler ışığı dağıtır. Bir grup öğrenci bir çeşit optik bir teleskopta bulunan merceklere gelen ışınların kırılarak gözlemlenmesiyle ilgili aşağıdaki görseli inceliyor. Bu inceleme sonucu öğrencilerin verdiği yorumlardan hangileri doğrudur? Fatih, birinci mercek ince kenarlı mercektir. Okey. Kırılma olayı doğru gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Kırılma olayı bakıyorum topluyor. Bakıyorum odağından gelen paralel gidiyor. Doğru. Çünkü asal eksene paralel gelen ışınlar odak noktasına toplamıştır. Fatih doğru. Emine'ye bakıyoruz. İkinci mercek ince kenarlı mercektir. Ancak kırılma olayı yanlış gösterilmiştir diyor. Hatalı arkadaşlar. Hepsinde kırılma olayı doğru gösteriliyor. Odaktan gelen paralel gidiyor biliyorsunuz. Halil'e bakıyoruz. Gözün yapısında yer alan mercekle birinci merceğin aynı çeşit olduğu sadece bu görseldeki kırılma olaylarına bakılarak söylenilebilir. Evet, bu da doğru. Çünkü bakın ince kenarlı topluyor. Gözdeki mercek de topluyor. Demek ki gözdeki mercek de ince kenarlı deriz. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Fatih ve Halil olur diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.